En solda spor bahisleri bölümünü görmekteyiz. Bakın burada. Ve çok güzel bir araç var burada. Şurada gördüğümüz bir slider var. Buradan karşılaşmaların saat aralığını seçebiliyoruz. Bunu şu şekilde kaydırdığımda bana sadece bugün oynanan müsabakaları gösterir. üç saat içindeki, yirmi dört saat içindeki, üç gün içindeki ve şu an açık olan tüm bahislerin olduğu maçları, müsabakaları gösteren bölüm de burası. En solda yine bakın futbol, buz hokeyi, tenis, basketbol gibi spor dallarının bulunduğu kısım bulunmakta. Buradan hepsinin ayrı menüleri var. Bunlara tıkladığımız zaman ayrı menülere gitmekteyiz. Orta kısımda şu an canlı olarak oynanan maçların olduğu bölüm ve gördüğünüz gibi burada oranlar da her an değişebiliyor. Ve onun altında highlights olarak, yani önemli maçların bulunduğu bölüm oranları ile birlikte bulunmakta yine. Ve az sonra başlayacak maçlar yine burada altta listelenmiş durumda. Maçların yanında bazı ibareler var bakın. Buradaki butona tıkladığınız zaman, daha doğrusu butonun üstüne geldiğiniz zaman Tipico'da bu maça bahis severlerin ne şekilde oynadığını görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir istatistik. Onun yanında istatistiki bilgiler bulunmakta. T V kısmında bu maçın hangi kanallarda, televizyonda hangi kanallarda saat kaçta yayınlanacağı gösterilmekte. Bu da uydu severler için bence çok iyi bir istatistik. Ve eğer burada live ibaresi varsa bu maça canlı olarak bahis yapıldığını gösteriyor. Onun yanındaki kırk üç ise bu maça kırk üç farklı şekilde bahis yapılabildiğini gösteren bir ibare. Tipico'da sevdiğim bir diğer, e, özellik, neyin üstüne gelirsek gelelim çok ayrıntılı bir şekilde açıklayıcı bilgiler çıkmakta. Bu da siteyi ilk kullanmaya başlayacak kişiler için son derece yararlı olacaktır. Ana sayfadan bu şekilde bahis yapılabilecekken biz daha detaylı bahis yapacağımızı düşünerek hemen buradaki üst taraftaki spor bahisleri linkine tıklayacağız. Bakın linkin üstüne geldiğimde bile burada detaylı bir şekilde tüm spor dallarına ait ligler, önemli bölümler açılmış durumda. Biz futbola tıklıyoruz. Futbola geldiğimizde arkadaşlar Bakın yanda bu sefer ana sayfadan farklı olarak sadece futbola ait ligler, önemli ligler çıkmış durumda. Bakın Türkiye Ligi de burada. Ve yine bakın burada sol tarafta gösterilen bahislerin zaman aralığını seçebiliyoruz. En sola kaydırdığımda sadece bugünkü maçlar, yine üç saat yaptığım zaman üç saatlik maçlar, yirmi dört saat yaptığımda bakın artık ligler daha fazla açıldı. üç güne aldığımda daha fazla ve tümü olunca tüm açık bahisleri görebiliyoruz. Türkiye Ligi'ni seçelim buradan. Türkiye'den Süper Lig'i seçiyorum. Şu anda Süper Lig'e ait açık bahisler bunlar. En yakın Cuma günkü Beşiktaş ve Akhisar Belediyespor maçı var. Oranlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde burada verilmiş durumda. Bu maça kim ne şekilde oynamış onu görüyoruz. Tipico bahis severlerin yüzde seksen üçü Beşiktaş'a oynamış. yüzde on birlik bir bölüm beraberliği, yüzde altılık bir bölümse Akhisar Belediyespor oynamış. Yine burada bakın bu maça on dokuz farklı şekilde bahis de yapabileceğimizi görebiliyoruz. Buna bir tıklayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maça detaylı bir şekilde birçok alandan bahis yapabilmemiz mümkün. Biz daha klasik bir şekilde maç sonucuna bahsimizi yapalım. Beşiktaş Akhisar Belediyespor'da Beşiktaş kendi evinde herhalde yener diyoruz ve bir kırk beşlik oranla bahsimizi oynayacağız. Bakın hemen bahis kuponum burada sağ tarafta açıldı. bir kırk beşlik oranım var. Yatırılan parayı buradan seçeceğim. Olası kazancım hemen burada belirecek. on beş liralık bir bahis yapalım. yirmi bir nokta yetmiş beş lira bize olası kazancı olacak bu maçın. Dilersek tabii ki sadece tekli bir kupon da yapmamıza gerek yok. Buradan başka bir maç seçerek de yine Türkiye Ligi'nden seçelim. Süper Lig'e tıklıyorum. Mesela Bursaspor Antalyaspor maçı var cumartesi günü. Bursaspor'a da oynayalım ve ikili bir kupon yapalım. Kombine bir kupon yapalım. on beş lira yatırdık. kırk yedi lira seksen beş kuruş olası kazancı olacak bize bu kuponun. Bahsi yatır dediğimde bahsinizi şimdi yatırmak ister misiniz diye son bir uyarı veriyor. Eğer burada bir yanlışlık yaptıysak kuponumuzda buradan cancel diyerek kuponumuzu silebiliriz. Ama biz kuponumuzu oynayacağız. OK diyoruz. Evet, şu anda kuponum yatırıldı.
Yatırılan kuponlarıma bahislerim bölümünden ulaşabilmem mümkün. İstersek burada bahsimizi iptal edebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki maç başladıktan sonra iptal etme şansımız yok. Bu kuponu tekrar kullanmak istersem kuponu tekrar kullan diyerek kuponu kullanabilirim. Ama yeni kupon yapmak istiyorsam, ki biz de öyle yapacağız, yeni kupona tıklıyoruz arkadaşlar.